Şems-i Tebrîzî. Şems-i Tebrîzî, 13. yüzyılda yaşamış ünlü bir mutasavvıftır. Asıl adı Şemseddin Muhammed'dir ve İran'ın Tebriz şehrinde doğmuştur. En çok Mevlana Celaleddin Rumi'nin hayatını derinden etkileyen kişi olarak tanınır. Şems, genç yaşta ilim öğrenmeye başladı ama sadece kitap bilgisinin yeterli olmadığını düşündü. Gerçek bilgiyi bulmak için İran, Bağdat, Şam ve Konya gibi birçok yeri dolaştı. 1244 yılında Konya'da Mevlana ile tanıştı. Bu buluşma hem Mevlana'nın hem de tasavvuf tarihinin dönüm noktası oldu. Mevlana, Şems'le tanıştıktan sonra medrese hocası kimliğinden uzaklaştı ve aşkı merkeze alan bir tasavvuf anlayışına yöneldi. Ancak çevresindekiler bu yakınlıktan hoşlanmadı. Şems bir süre sonra Konya'dan ayrıldı, sonra geri döndü. Fakat ikinci gidişinde bir daha dönmedi. Onun öldürüldüğü ya da yeniden yolculuğa çıktığı düşünülür. Kesin olarak bilinmez. Eserleri. Şems'in düşünceleri ve sözleri Makalat-ı Şems-i Tebrîzî adlı eserde toplanmıştır. Bu kitapta onun derin ama sade, içten konuşmaları yer alır. Düşünceleri. Gerçek bilgi kalptedir, kitaplarda değil. Hakka ulaşmanın yolu aşktır. İnsan kendini tanıdıkça Allah'ı tanır. Her insan Allah'ın bir yansımasıdır. Mevlana üzerindeki etkisi. Şems olmasaydı, Mevlana da Mevlana olmazdı sözü sıkça söylenir. Mevlana, Şems'e olan derin sevgisini Divan-ı Şems-i Tebrîzî adlı şiirlerinde dile getirmiştir. Bugün Şems, aşkın, bilgelik arayışının ve içsel dönüşümün simgesi olarak kabul edilir.